Rezerv Lig yaya kaldı. Kulüplerin isteğiyle yeni T F F tarafından hayata geçirilen Rezerv Lig rafa kaldırılıyor. üçte iki çoğunluk sağladığı takdirde Rezerv Lig iptal edilecekmiş. Kulüpler Birliği e, Başkanı Ali Koç Ahmet Ağaoğlu ile bir araya geldi. Rezerv Lig'in saçmalığından bahsedilmiş ve ondan sonra da e, kulüplerden imza alıp bunun iptal edilmesini gerekçesini istenmiş. Rezerv Lig organizasyonu e, birçok kulübümüz tarafından desteklenmiş. yirmi dört Ağustos'ta bir toplantı yapılmış. T F F'ye talepte bulunmuş. Organizasyonun uygulamaya geçtiği günden bugüne kadar ortaya çıkan finansal ve lojistik problemlerden dolayı toplantıya katılan kulüpler tarafından yeniden değerlendirilmesi talep edilmiştir. Allah'ım ya Rabbim ya. Siz bunu öngöremiyor musunuz? Gerçekten kafayı yerim ya. Yani Koç Holding'i yöneteceksin mesela ve bir karar alınacak ve bu karar sonrasında olabilecek senaryolardan bizim zararımız ne olur, karımız ne olur diye mesela Ali Koç hiç hesap yapmıyor mu? Yapmıyor mu? Ya da diğer büyük Anadolu'nun önemli iş adamları olduğu söylenen kulüp yöneticisi, başkanı insanlar. Hiç hesap yapmadınız mı gerçekten? Ya biz on dokuz takımız, on dokuz tane bizim gibi e, takım var. Bu on dokuz takım için yol masrafı, otobüs masrafı, şoföre verilecek maaş, işte yanında gelecek malzemeci, iki tane farklı takıma ayrı malzemeci gelecek mesela. Ne yapacaksınız? Hiç bunlara para verip vermemeyi düşünmediniz mi? Bunun para, parayla olacağını hiç mi hesap etmediniz? Şimdi mi geldi aklınıza? İfade beni kafamı yedim ya şu anda. Bugüne kadar ortaya çıkan finansal ve lojistik problemlerden dolayı toplantıya katılan kulüpler tarafından yeniden değerlendirilmesi talep edilmiştir. Ya siz gerçekten öngörüsüz iş adamları mısınız? Siz gerçekten bunu hesaplamıyor musunuz ya? dört maç oynadınız ve dört maç sonunda baktınız ki o mazot her gün atıyor. Mazotun fiyatı her gün artıyor zaten arkadaş. Elektriğin fiyatı da her gün artıyor. Neden elektriği öne çıkarıyorum? Bir takım daha maç yapacak. O takımın kıyafetleri kulübün şeyinde yıkanacak. Çamaşır makinesinde. Hatta iki forma, üç forma yıkanacak. Suyun parası artıyor. Elektriğin parası artıyor. Kulüplere daha fazla maddi yük çıkarıyorsunuz. Neden bunu yapıyorsunuz? Yapmayın. Zaten paranız yok. Bir de bunu mu yapıyorsunuz dedik. Dedik rezervlik konusu olduğunda dedik bu programda dedim.
Kaydımı bulup çıkaracağım şimdi. Canımı sıkıyor bu, bu olaylar. Diyoruz. Gelmişler elli yaşında adamlar. Aa biz bunu öngöremedik. Öngöremiyorsanız istifa edin. Bu kadar basit. Çünkü yöneticilik öngörü ister. Benim attığım adım bundan sonra neye yarayacak? Benim attığım adım bundan sonra bana ne zarar getirir? Bunları hesaplamanız lazımdı zaten sizin. Dört hafta şimdi Ümraniye'ye Galatasaray deplasmanına giden çocuklara yazık değil mi? Atıyorum Trabzonspor'un deplasmana giden çocukların takımına yazık değil mi? Dört hafta neden oynandı abi o zaman? Dört hafta oynanmasaydı da siz o parayı cebinizde tutsaydınız, altyapı antrenörüne verseydiniz. Ben hayatımda bu kadar akılsızca alınan ve yönetilen bir T F F de görmedim. Neden? Çünkü kulüplerin isteğiyle T F F rezerv ligi getirdi. Şimdi de kulüplerin isteğiyle T F F rezerv ligi kaldırıyor. Ey T F F, sen kulüplerin her istediğine he deyip ondan sonra da Aa, biz bunu istemiyormuşuz ya, aslında bu bize zararlıymış ya deyip değiştireceksen zaten hiç çalışma, bırak, istifa et. Kulüpler yönetsin. Zaten olması gereken belki de biraz o. Ama zaten sen kulüplerin her istediğini yapacaksan, kulüplerin her istediğine he diyeceksen orada olmanın zaten hiçbir anlamı yok. Bu da bir yöneticilik değil ki. Kulüplerin huyuna gidiyoruz vesaire vesaire, kulüplere nazar boncuğu dağıtıyoruz. Hangi nazar boncuğunu dağıtıyorsunuz abi? Dağıtırsan dağıtırsan nazar boncuğunu hep iyisine, iyiliğine, huyuna huyuna gidersen sonuçta da derler ki abi biz de istemiyoruz artık, onu da kaldır. İki hafta sonra derler ki biz bu kuralı da beğenmedik, onu da kaldırın. Ligin yabancı transfer sezonu daha bitmedi. Yabancı oyuncu statüsü yedi Eylül'de değiştirilebilir belki. Çünkü neden? Kulüpler bir yazı imzalar. Bizim yabancılarımızı biz atamadık. Atamadığımız oyuncuyu oturtmayalım. Hadi izin verin oynatalım. Boşu boşuna çöpe mi gitsin? Onlar da değerlensin. Oyuncular gözüksün. Satalım diyecekler. Böyle bir taleple gelecekler. Bir anda yabancı sınırı bile açılacak yani. İnanılmaz, inanılmaz bir şey bu yani. Rezervlik yaya kaldı haberi. Yani kötü yöneticiliğin çerçevesi. Rezervlik yaya kaldı haberi kötü yöneticiliğin tamamen nişanesi, böyle plaketi. Hani şu haberi alıp çerçeveletip plaket içinde Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'ye hediye etmek isterim.